Mağlupluk da çok önemli bir şey değil. Yani belki psikolojik olarak iyi bir şey. Zaman zaman olumsuz etkileri de olur.
Baskı da mı uyguluyor oyuncu?
Baskı da olur. İkincisi, ilk defa namağlup takımı yenecek takım biz olalım diye rakipler için de farklı bir motivasyon sağlar.
Motivasyon.
Ama bu akşam şunu net olarak söyleyebiliriz ki Fenerbahçe bu kupayı hak eden taraftı bu akşam ortaya çıkan görüntüyle. Oynadığı istekli futbolla, mücadeleyle. Yani belki çok yüksek kalite ortaya koymadı ama yani maçı kazanmak için rakip kaleye ne kadar gitmesi gerekiyorsa gitmesi gereken takım, şut atması gereken takım, denemelerde bulunan takım, kanatları e, mükemmel kullanmasa da zaman zaman etkili kullanan, hatta kanat toplarını daha iyi kullanabilseler belki daha farklı bir skor da ortaya çıkabilirdi. E, dediğimiz gibi Günay'ın da birkaç tane önemli kritik e, şeyi var, müdahalesi var. Yani neticede e, nereden bakarsan bak e, bu kupayı bu akşam hak eden taraf Fenerbahçe'ydi.